Rüzgar buraya gel, Rüzgar buraya gel.
Rüzgar, sana mikrofon getirdim. Şarkı söyle anneciğim. Rüzgar ne oldu? Rüzgar ne oldu? Aa, Rüzgar mikrofondan korktu galiba Esin.
Galiba. Aa, bir fikrim var. Şimdi Rüzgar'ın peşinden kovalayacağım.
Ne yapacaksın Esin?
Rüzgar buraya gel, Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar buraya gel, Rüzgar buraya gel. Buraya gel, Rüzgar. Rüzgar.
Anneciğim ağlama sen, ben sana kıyamam. Esin neden böyle yapıyorsun? Şimdi bu mikrofonu ben çöpe atayım da sen de gör. Kırıyorum bunu şimdi. İşte kırdım. Bundan sonra Rüzgar'ı korkutamazsın. Merak etme anneciğim, attım onu çöpe. Aferin size. Bay bay çocuklar.
Bye bye. Bye.